2 hafta önce buradan Marla Bal isimli bir gemi mal yükledi. Ardından Yunanistan'a, daha sonra İsrail limanlarına gitti. Bunu liman trafiği, marin trafikten ispatladık. Yani buradan Siyonist limanlara giden bir trafik var. Ve buradan yapılan ticaret sonucu İsrail'de, Gazze'de bebekler parçalanıyor arkadaşlar. Safiport'un patronu Hakan Safi ne dedi geçen gün? Dedi ki biz güzel para kazanıyoruz. 39 yıllığına burayı kiraladık. Ama bu da yetmez bize. Tesisimizi 3 kat daha büyüteceğiz dedi. 3 kat daha büyüteceklermiş. Ne olacak? Neredeyse karşı kıyıya varacaklar ya. Derince Belediyesi bunu ispatladı. İçeride arkadaşlar 8 tane ruhsatsız bina var. 8 tane ruhsatsız bina var ve Derince Belediyesi 150 milyon lira ceza kesti. Safiport'un patronu allem etti, kallem etti. Yargıda bu ruhsatsız binalara verilen cezayı iptal ettirdi. Yürütme durdurdu. Daha iptal de olmadı aslında. O konuda işlem olacak inşallah. Apaçık 8 tane ruhsatsız bina yapmışsın. Habire denizi işgal ediyorsun. Ruhsatsız olduğu apaçık ortada. Ve diyorsun ki 3 kat daha büyüteceğim ben burayı. Denizi doldura doldura neredeyse karşı kıyıya varacak ya.